Hatay'ın İskenderun ilçesine bağlı Denizciler beldesinde bulunan Şirinyurt İlköğretim Okulu öğrencileri Suriyeli sığınmacılara kışlık eşya yardımında bulundu. Suriye'de yaşanan iç savaştan kaçarak Hatay ve Osmaniye'deki kamplarda kalan Suriyelilerin soğuk kış şartlarını atlatabilmelerine yardımcı olmak isteyen öğrenciler başlatılan yardım seferberliğiyle soba, battaniye, halı ve kışlık giyecekler gibi malzemeler topluyor.
Evet, tamam geçin. Evet, haydi.
Daha önce Osmaniye'deki Çadırkent'e üç araç ve Reyhanlı'da bulunan Çadırkent'e de bir araç yardım malzemesi yollayan Şirinyurt İlköğretim Okulu, kışın gelmesiyle birlikte en çok ihtiyaç duyulan kışlık malzemeler için de bu kez harekete geçti.
Hadi hadi.
Şirinyurt İlköğretim Okulu sekiz B sınıfı öğrencileri İrem Taşkıran ve Halil İbrahim Topak, Suriye'den kaçarak ülkemize sığınan ve soğuk kış gününde zor günler geçiren sığınmacılara yardım eli uzatmak istedik. Özellikle de soğukta üşüyen çocuklar için bu yardımları topladık dedi.
Topladığımız yardımlar onların faydaları, faydalarına olur. Onlara bir an önce ulaşır ve onlar da gerçekten sıcak yerlerde oturmaya ve ders görmeye başlarlar.
Ben e, Suriye'deki e, vatandaş kardeşlerimize yardım etmek için eşyalarımızı topladık. Bütün arkadaşlarımızla birlikte yardımlar gönderdik. Allah izin verirse gidecek. E, bizim de kardeşlerimiz orada üşümeyecek sıcakta. E, battaniye ceketlerini giyecekler. Ondan sonra battaniyelerle uyuyacaklar. Rahat bir uyku çekecekler.
Hatay ve Osmaniye'deki kamplarda kalan Suriyeli sığınmacılar için Şirinyurt İlköğretim Okulu Müdürü İsmail Yanık'ın girişimleriyle başlatılan yardım kampanyasının devam edeceği belirtildi.